Bugün sabah saat sekizde uyandım ve onda da kahvaltıya başladım. Önce böyle ekmekle menemen. Kahvaltının bence olmazsa olmazı domates, soğan, salatalık, biber. Yani kısaca sade ve güzel bir kahvaltı yaptım. Yanında da yine kahvaltıda içmeyi en çok sevdiğim içecek çay. Daha sonra hazırlanıp dışarı çıktım. Ne yesem diye düşünürken aklıma Hatay usulü dürüm geldi. Ben de kötü anıları olduğu için uzun zamandır yemiyordum ama çok özlemişim. Yanında da yine benim olmazsa olmazlarımdan biber turşusu tabii ki. Ben gittiğim zaman masadaki tüm biberleri bitiriyorum resmen. Ya hep damlattım ama hep kamerayı açtığım zaman böyle talihsizlikler yaşıyorum. Normalde böyle yemiyorum yani. Yolda yürürken de beleş lokma <laughs> dağıtıyorlardı. Bu yemeğin üstünde güzel bir tatlı iyi gider deyip ondan da üç tane aldım. Sonra arkadaşımın okuluna gittim ve oraya hamburger söyledik. Önceden soğan halkası sevmiyordum ama çok saçma bir hareketmiş <laughs> çünkü şu an çok seviyorum. Sanırım sevmeyerek yiyip severek yemeye başladım. Mayonezi tabii ki her zamanki gibi sarımsaklı mayonez. Denemeyen varsa denesin. Eve geçmeden önce bir kahve içip öyle çıkalım dedik. Bir kahve içtik. En son akşam dokuz gibi evdeydim. Kalan yemeklerden nohut yemeği, salata, pirinç pilavı falan yedim. Çorba falan da vardı ama ben çorbayı çok tercih etmiyorum normalde. Yerim ama yani yani erikle de bitirdim, bu kadar.